Kuzularım. Burası doğru orantı ve ters orantı kısmı. Özellikle konuyu ikiye böldüm ki daha rahat yükleyip daha rahat seyredebilirsiniz diye. Şimdi iki çokluk doğru orantılıysa nasıl yazacaktık? Bölüm durumunda. O zaman iki x eksi bir ile üç y artı bir denen ifade arasında doğru orantı varsa pay bölü payda durumunda yazıyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki eşittir k olur. Şimdi burada x yerine adam bana üç yaz demiş, y yerine de sekiz yaz demiş. X gördüğüm yere üç yazıyorum. Y gördüğüm yere sekiz yazıyorum. Böylece k değerini buluyorum. X yerine üç yazarsam altı, beş olur. Y yerine sekiz yazarsam yirmi dört, yirmi beş olur. Bu bana k sayısını verdi. Cırt cırt yaparsam bir, beş. Böylece k sayısı aslında bir bölü beşmiş. Bu bulduğum zımbırtıyı hop yukarıya yerleştiriyorum. Çat çat. Burası bir bölü beşmiş. Artık denklemim, ay iğrenç oldu. Şurayı bir daha güzel yazıyorum. iki x eksi bir bölü üç y artı bir eşittir bir bölü beş gibi bir denkleme dönüştü. Çok basit bir denklem. Amca bana diyor ki x yerine altı yaz. X gördüğüm yere altı yazıyorum. Burası on iki, bir çıktı. on bir bölü üç y artı bir eşittir bir bölü beş. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. üç y artı birimiz elli beşe eşit. üç y'miz elli dört olur. üç ile sadeleştirirsem y'yi de on sekiz diye bulurum. Ha, mesela şekle baktığınızda aman çubuk şeklinde. Çubuk şeklindeki bir adam, dikkat ederseniz x değerleri artmış, üçgen beş olmuş. Y değerleri de artmış, M iken on beş olmuş. O zaman aralarında nasıl orantı var? Doğru orantı var diyorum. Doğru orantıda bu amcaları nasıl yazmam gerekiyordu? Pay bölü payda durumunda yazmam gerekiyordu. Burada dikkat etmem gereken şey şu: x'lerin ve y'lerin sıralamasını isterseniz x bölü y, isterseniz y bölü x yazabilirsiniz. Yeter ki x'leri hep yukarıya, y'leri de hep aşağıya yazasınız. Mesela x yerine üç yazdığınızda bakıyorum üçün sevgilisi tıp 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 kimmiş? M'ymiş. üç bölü m diyorum. X yukarıda, y aşağıda. Aynı mantıkla beşin sevgilisi tıp tıp bakıyorum kaçmış? on beşmiş. Ona da beş bölü on beş diyorum ve bitiriyorum. Burada sadeleştirme yaparken ne öğrenmiştik? Çapraz çarpılanlar sadeleşmez. Yani üç ile on beş asla sadeleşmez. Neden? Çünkü bu amcalar çarpılıyor. Aynı mantıkla M ile beş asla sadeleşmez. Neden? Çünkü bu amcalar çarpılıyor. Çarpılanlar dışındakiler sadeleşir. Mesela M kiminle sadeleşmez? beş ile. Kiminle sadeleşebilir? üç ile ve on beş ile. Aynı mantıkla mesela beş kiminle sadeleşmez? Kapatıyoruz M'yi. M ile sadeleşmez. Onun dışında üç ve on beş ile sadeleşebiliyorsa sadeleşir. Şimdi bu orantıda üç bölü M eşittir beş bölü on beşte beş on beş ile sadeleşebilir. bir, üç diyorum. İçler dışlar yapıyorum. M eşittir dokuz buluyorum. Burada ne demiş bakalım. Ee, bu soruyu herhalde derste yapmıştık. İsterseniz şunu yapalım. Ee, beş tane ustamız günde doksan beş metrekare duvar örüyormuş. beş tane usta varmış en yakışıklısından. doksan beş metrekare duvar örüyormuş bunlar. Aynı nitelikte sekiz tane usta diyor amca bana kaç metrekare duvar örer? Bunu aslında arkadaşlarım doğru orantıdan normal yapabilirsiniz. Ama isterseniz bileşik orantı formülüyle de yapabilirsiniz. Bileşik orantı olması için illa birden fazla doğru ve ters orantı olması gerekmiyor. Başka bir deyişle şu sütunların sayısının birden fazla olmasına gerek yok. Pardon, ikiden fazla olmasına gerek yok bileşik orantı kullanmanız için. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu amcayı iki yoluyla da çözelim. Birinci yolda klasik doğru orantıdan yapalım. Neden? Usta sayısı arttıkça yaptıkları iş miktarı da artacaktır. O zaman çapraz çarpıyorum. Yani beş çarpı x eşittir diyorum. doksan beş çarpı sekiz. Asla bu doksan beş ile sekizi çarpmıyorum. Mutlaka sadeleştiriyorum. beşe böldüm bir. Bu amcayı da beşe böldüm. on dokuz oldum. Buradan x'imiz on dokuz çarpı sekiz oldu. O da seksen, yetmiş iki, yüz elli iki oluyor diyorum. Bunu isterseniz arkadaşlarım şuradan da yapabilirsiniz. Bileşik orantı formülünü kullanarak da yapabilirsiniz. Bileşik orantı formülünde ne vardı hatırlayalım. E, yapılan iş bölü diğerleri diyorduk. Yaptıkları işe bakıyorum. beş ustamız varmış. doksan beş metrekare duvar örüyorlarmış. sekiz ustamız varmış. Kaç metrekare duvar örerler demiştik. Soruyu soruyorsunuz adamlara. Diyorsunuz ki siz ne iş yapıyorsunuz? Onlar da size cevap veriyorlar. Biz duvar örüyoruz. Duvar örüyoruz dediklerinde burası sizin için yapılan iş sütunudur arkadaşlarım. O zaman bunu yukarıya yazıyorsunuz. Aşağıya da bu satırda kalanları yazıyorsunuz. doksan beşten geriye ne kaldı? beş eşittir. İşi yukarıya yazıyorsunuz. X aşağıya da o satırda kalan sekiz yazdınız. Cırt cırtlarınızı yaptınız. on dokuz ve x'i gene yüz elli iki diye buldunuz.
Devam edelim. Bir de şu dörde bakalım mı? Aynı kapasitede, ha kıpraşık olmayın. Bak burası çok önemli. Aynı kapasite diyorsa bu orantı kurmanız gerektiği anlamına gelir. İşçi problemlerinde daha sonra öğreneceğiz. Farklı kapasitelerde çalışan, başka bir deyişle aynı işi farklı sürelerde yapan adamlar varsa birim zamanda yapılan iş formülü kullanılmalıdır. Ama aynı kapasitede diyorsa adam, o zaman orantı kurmalısınız. Aynı kapasitedeki makineler günde otuz ton poşet üretebiliyorlarmış. otuz ton poşet üretiyorlarmış. Kaç tane makine? X tane makine diyelim. Makinelerden on tanesi bozulmuş. Geriye x eksi on makine kalmış. Kaç ton üretmeye başlamışlar? yirmi ton üretmeye başlamışlar. Aralarında nasıl orantı var? Doğru orantı. Doğru orantıda nasıl çarpıyorduk? Çapraz çarpıyorduk. O zaman otuz çarpı x eksi on eşit olmalı yirmi çarpı x'e. Amele gibi çarpmıyorum. Sıfırları cırt cırt yaptım. Şimdi dağıtıyorum. üç x eksi otuz eşittir iki x'e. Buradan x'imiz otuz olarak bulunuyor. Başlangıçta otuz tane makinemiz varmış. Burada da aynısı arkadaşlarım. Tipine bakınca anladınız ki nasıl orantı demek bu? Ters orantı. Ters orantılı çokluklarda sevgili olanları buluşturuyorduk. Bunun x'ine bakıyorum kaçmış? iki. Y'sine bakıyorum kaçmış? on altı. Diğer amcanın x'ine bakıyorum kaçmış? sekiz. Y'sine bakıyorum kaçmış? M. Ters orantıda çokluklar birbirleriyle çarpıldığında sabit bir sayıya eşit oluyorlardı. O zaman x ile y değerlerini çarpıyorum. Çarparsam iki çarpı on altı eşit olacakmış sekiz çarpı m'ye. Bu çarpma işlemini asla yapmıyorum çünkü ben amele değilim. Cırt cırtlarımı yapıyorum. Buradan m değerimiz dört diye bulunuyor. Bu da biraz önceki sorunun diğer versiyonu. Bunu yapayım isterseniz. Yine ters orantılı demiş. Ters orantılı ise bu sefer çarpımlarının sabit bir sayı olması gerekiyordu ki biz bu sayıya k sayısı diyorduk. Bakıyorum x'i kaçmış? iki a eksi beşmiş. Y'si kaçmış arkadaşlarım? altıymış. Aynı denklem için x'imiz kaçmış? onmuş. Y'miz kaçmış? üçmüş. Asla çarpmıyorum. Cırt cırtlarımı yapıyorum. Cırt cırt burası da beş oldu. iki a eksi beşimiz beş ise on olur. A'mız da beş diye bulunur.
Şimdi canım burada hangisini yapalım? Hı. Şimdi burada e, çocuklara iki yüz yirmi lira para varmış. üç tane de çocuk varmış. sekiz yaşında bir çocuk varmış, on yaşında bir çocuk varmış, yirmi yaşında bir çocuk varmış. Toplamda iki yüz yirmi T L'yi ben bu amcalara paylaştıracakmışım. Ama nasıl paylaştıracakmışım? Ters orantılı. Birinci çocuğun aldığı A lira, B lira ve C lira olsun. Ters orantılı diyorsa sekiz ile A'nın çarpımı eşit olmalı, on ile B'nin çarpımına eşit olmalı, yirmi ile C'nin çarpımına. Şu denklemi gördüğüm an anlıyorum ki bu artık EBOB EKOK sorusuna döndü. sekizin katı olacak, onun katı olacak ve yirminin katı olacak. sekize de ona da yirmiye de bölünecek bir sayı kaç olabilir diye düşünüyorum. Burada sekiz, on ve yirminin ekokunu alıyorum. Hop böldüm. ikiye böldüm. dört oldu, beş oldu, on oldu. ikiye böldüm. iki oldu, beş oldu. ikiye böldüm bir ve beşe böldüm bir. Çarptım on, yirmi, kırk. Demek ki sekize de ona da yirmiye de bölünecek şekilde buraya kırk, yanına da bir değişken yapıştırıyorum hemen. K olsun diyorum. Şimdi kırk K ise A dediğimiz amca sekiz ile çarpıldığında kırk K olacaksa beş K. B dediğimiz amca on ile çarpıldığında kırk K olacaksa dört K. C dediğimiz amca yirmi ile çarpıldığında kırk K olacaksa iki K. Amca bunların hepsinin toplamının iki yüz yirmi lira olduğunu söylemiş. Toplayıp iki yüz yirmiye eşitliyorum. Bitti. on bir K'mız iki yüz yirmi ise K'mız yirmidir. Herif bana sekiz yaşındaki çocuğu sormuş. Yani A'yı sormuş. beş çarpı yirmiden yüz lira alır A çocuğu dedim ve bitirdim. Buradan hangisini yapalım kuzularım? Mesela ay bu Gülcan'la Gülnur gene çıktı başımıza. Haydi bakalım bir de onu yapalım. Şimdi bir miktar parayı Gülcan ve Gülnur sırasıyla üç ve beş ile doğru orantılıymış. Kıpraşık olmayın. Doğru orantılı diyorsa bölüm durumunda gösteriyorum. Buna X diyorum, buna Y diyorum, buna da Z diyorum. Canlı olan X'miş. Nurlu olan Y'miş. Kübra'cığım da Z'ymiş. Bize sorun çıkarmayan. Şimdi X'in aldığı, yani Gülcan'ın aldığı para X liraysa X B üç ile doğru orantılıymış. O zaman X bölü üç dedim bölüm durumunda. Nurlu olan Y lira almıştı. Y bölü beş diyorum. Yine doğru orantılıymış. Bu sefer Kübra da dört ile ters orantılı almış. Yani dört çarpı Z diyorum. Şimdi kuzularım, burada yapacağımız şey aslına bakarsanız başka bir sınav sorusunun benzeriydi. Bunu anlatmıştık derste hatırlarsanız. Ne yapıyorduk biz? İstemediğimiz ters orantılı olan çoklukları istemiyorsak hepsini doğru orantıya çevirmek için, doğru orantı yapmak için ne söylemiştik? E, ters orantılı olan sayıların ekokuna bölün demiştik. Ters orantılı tek bir adam var, dört. O zaman her tarafı kuzularım, hatta size şöyle bir fantazi yapayım isterseniz. Her tarafı, her tarafı dörde bölüyorum. Bölü dört diyorum, bölü dört diyorum, bölü dört diyorum. Şimdi buradan x bölü on iki oldu, y bölü yirmi oldu. Dörtler cırt cırt olunca z bölü bir oldu. Dikkat ederseniz x on iki ile doğru orantılıymış, y'miz yirmi ile doğru orantılıymış, z'miz de bir ile doğru orantılıymış. Artık bitti. Eşittir k dersek x artı y artı z toplamının da kaç lira olduğunu biliyoruz biz. Ha, onu söylememiş. Gülcan Kübra'dan on bir lira fazla diyor. Tamam, o zaman öyle yapalım. X dediğimiz amca on iki K lira almış. Y dediğimiz amca yirmi K almış. Z dediğimiz amca da K lira almış. Şimdi bakıyorum Gülcan. Canlı olan kimdi? X'ti. on iki K virgülü koymuş. Demek ki onun neye eşit olduğunu söylüyor. Kübra'dan, Kübra'mız kimdi? Z'ydi. Yani K'dan on bir lira fazla alıyormuş. Buradan on bir K'mız on bire eşit. K'mız bir olur. Bakıyorum kimi sormuş? Nurlu olanı. Nurlu olan kimdi? Y. Yani yirmi çarpı birden yirmidir aradığımız cevap dedik. Buncağız da yapalım mı? yüz on iki metre uzunluğunda bir tel iki ve yedi ile doğru orantılıymış. Yine A parçası diyorum, B parçası ve C parçası diyorum. üç tane parça varmış. A iki ile doğru orantılıymış. A bölü iki. B yedi ile doğru orantılıymış. B bölü yedi. C de üç ile ters orantılıymış. üç çarpı C. E, üç parçaya ayırmışım. Bu arada ben A artı B artı C parçalarının, yani bu üç parçanın toplamının yüz on iki olduğunu biliyorum. En büyük parçayı sordu bana. En büyük parça hangisi, onu bulacağım. Onun için de diyorum ki kendim kendime hepsinin doğru orantılı olduğu sayıları bulmak için bu sefer şu ters orantılı olan üçten kurtulalım. Hop, başka bir renk alalım. Kırmızı alalım. Azıcık pahalı olsun, bizim olsun.
Bu sefer her tarafı üçe bölüyorum. Bölü üç, bölü üç, bölü üç. Buradan denklemimiz nasıl bir şey oluyor? A bölü altı, B bölü yirmi bir ve C oluyor. Yaşasın. C'nin de sabiti birmiş, eşittir K dedim. Böylece A dediğimiz amca altı K, B dediğimiz yirmi bir K ve C dediğimiz de K oluyor. Hepsinin toplamı toplarsam yirmi yedi, yirmi sekiz K'nın yüz on iki olduğunu buluyorum. K'mız buradan dört diye bulunuyor. En büyüğü sormuştu amca bana. Bakıyorum en büyük olan hangisidir? B'dir diyorum. B'miz de yirmi bir çarpı dörtten seksen dört diye bulunuyor. Burada hangisini yapalım? Şu üç ile dört daha fantazi dolu görünüyor herhalde. Şimdi artık bileşik orantı sorularına geçti arkadaşlarım. Çok kolay. Onda da formülümüz neydi? Yapılan iş bölü diğerleri. Ama sütunları mutlaka yazın. Çünkü aynı değerleri aynı adamın altına yazmalısınız. Aynı güçte dediği için orantı kurulması gerektiğini anladım. on tane işçim varmış. Günde beş saat çalışıyormuş bu adamlar. Ve dört günde kaç tane ağaç dikmişler? altmış tane ağaç dikmişler. Devam edelim. Aynı nitelikte dört tane işçimiz varmış. Günde on saat çalışıyorlarmış. Sonra şunu da yazalım. E, on günde demiş adam. Kaç ağaç dikerler diye sormuş. Şimdi sorumuz şuydu. Ne iş yapıyorsun? Bu adamlara soruyoruz. Sen ne iş yapıyorsun diye. Adamlar da bize cevap veriyorlar. Ne iş yapıyorlar? Ağaç dikiyorlar. Evet. Ağaç dikiyorlarsa kuzularım. Bakayım buradan böyle havalı kalemim var mı? Ay, yokmuş. Çok sinir oldum şimdi. Havalı kalemim yokmuş. O zaman kendim kendime başka bir renk alıyorum. Maviş alıyorum. Eğer yapılan iş sütununu yuvarlak içine aldıysanız bu yuvarlak içine aldığınız kısım yukarıda kalacak altmış. Mavi satırda kalanları aşağıya yazıyorsunuz. on çarpı beş çarpı dört eşittir. Yine yuvarlak içindeki yukarıda kalacak x. Kırmızı sütunu aşağıya yazıyorsunuz. dört çarpı on çarpı on. Amele gibi çarpmıyoruz. Biz ne öğrenmiştik? Çarpılanlar dışındakiler sadeleşir diye öğrenmiştik. Hadi sadeleştirelim. Şu dört ile şu dört gitti. on ile on gitti. beş ile onu da sadeleştirdim. iki. altmış ve iki çarpılıyor. O zaman sadeleşirler mi? Hayır. X'imiz de buradan yüz yirmi diye bulunuyor. yüz yirmi tane ağaç dikerlermiş.
Peki diğer soruya bakalım. Aynı güçte demiş. Hmm, anladım ki orantı kurmalıyım. Orantılı bir soru bu. Aynı güçte on tane işçimiz varmış. Bir işi günde altı saat çalışıyorlarmış. on altı günde bitiriyorlarmış. Devam ediyorum. on iki işçimiz varmış. Günde x artı iki saat çalışıyorlarmış. Aynı işi sekiz günde bitiriyorlarmış. Şimdi soruya sordum. Ne iş yapıyorsun? Adamlar bana bir cevap verebildiler mi? Hayır. Ama mutlaka bir iş yapıyorlar. Eğer yaptıkları işe dair bir sütun yoksa kuzularım, onun yerine de bir iş alacaksınız. Hemen gene kırmızı rengimi alıyorum. Hop. Şurası birinci sütun. Aşağısı da diyorum ki ikinci sütun. Yapılan iş satırını yukarıya yazıyorum. Aşağıya da the others'ı yani kalanları yazıyorum. Yukarıya bir yazıyorum. Aşağıya da kalanları yazıyorum. Burada amele gibi bununla bu adam arasında doğru orantı var. Bununla bunun arasında ters orantı var. Muhabbetine hiç girmiyorum. Sadeleştiriyorum. iki, iki kere sekiz on altı gitti. Buradan x artı ikimiz on oldu. X'i de sekiz diye şapırt diye buluyorum. Şapırt diye. Şimdi kuzular burada ne demiş bakalım. Birbirini çeviren üç tane dişli çarktan birincisi altı kez döndüğünde ikincisi on iki kez, üçüncüsü de on beş kez dönüyormuş. Şimdi üç tane çarkımız varmış kuzularım. Birincisi altı kez dönüyormuş, ikincisi on iki kez dönüyormuş, üçüncüsü de on beş kez dönüyormuş. O zaman diyorum ki hangi çark daha çok döndüyse o çark aslında daha küçük demektir. O zaman burası küçük, ortanca, büyük olur. Sakın şöyle okumayın. Çok kötü bir şey oluyor. Ay böyle yazmasaydık keşke. Neyse. Tamam. Ee, o zaman diyorum ki en küçük çarkımız üçüncü çark. Üçüncü çarkınkine A diyelim dişli sayısına. Buna B diyelim. Buna da D, C diyelim. Aralarında ters orantı olduğunu biliyorum. Çünkü sonuçta hep aynı adette çark dönecektir. O zaman on beş A eşit olacakmış on iki B'ye. O da eşit olacakmış altı C'ye. Şimdi on beşe, on ikiye, altıya bölünen bir sayı. Hemen ekok EBOB yapıyorum. Bu adamlar diyorum ki altmışta birleşirler. altmış K. Artık ekokunu nasıl aldığımı hesaplamadım. on beş A'mız altmış K'ya eşitse A yerine dört K yazıyorum. B yerine beş K yazıyorum. C yerine de on K. Amca bana ne demiş? Birinci çarkta on altı kez döndüğünde üçüncü çark kaç kez döner diye sormuş. Burada aslında dişli sayısı ile ilgili de sorular sorulabilirdi.
Bunu direkt orantıyla da yapabilirdiniz aslına bakarsanız. Olsun ama ben dişli çark muhabbetinden de göstermek istedim. Şimdi birinci çark dediğimiz şey hangisiydi kuzularım? C. C'deki adamda on K tane diş vardı. on K çarpı on altı diyorum. Aynı mantıkla bu sefer kimin dönmesini istiyoruz? Üçüncünün. Üçüncü kimdi? A. A'mızda dört K tane vardı. dört K çarpı kaç sefer döndüğüne de T diyorum. K'lar cırt cırt oldu. dört ile on altıyı sadeleştirdim. T'yi buradan kırk defa diye bulabilirim. Bir de üçüncü soruyu çözelim. Bu soruyu da çözmüştük herhalde. Heh. Mesela bakın biraz önceki sorunun bu sefer dişli çarktaki çark sayısını vermiş adam. Aynı mantık. Çarklardan biri üç tur dönüyor. Birincisi üç tur. İkincisi beş tur. Ve üçüncüsü dokuz tur dönüyor. üçe beşe dokuza bölünecek. O zaman bu amcalara A, B, C diyelim. Ters orantılı olduğunu biliyoruz. beş B ve dokuz C. Şimdi üçe de beşe de dokuza da bölünen bir sayı. Ekoklarını aldım. kırk beş K dedim. Böylece A'mız da on beş K oldu. B'miz dokuz K oldu. C'miz de beş K oldu. Toplamlarının da kuzularım bakıyorum kaç dişeymiş? sekiz yüz yetmiş dişe eşit olduğunu biliyorum. yirmi dokuz K dediğimiz adam sekiz yüz yetmişe eşitse K'mız buradan otuz olur. En büyüğünü sormuş. Bakıyorum en büyük olan hangisi? A dişlisiymiş. A da on beş çarpı otuzdan dört yüz elli tane diş vardır diyorum. Bakın aynı mantıkla çözdüm. Çok da basit oldu. Sonrasında ne demiş? Bir de buna bakalım. on kişinin bulunduğu bir sınıfta öğrencilerden önce sınıfa gelen sınıf öğretmeni her bir öğrenciye sınıfa giriş sırasıyla ters orantılı olacak şekilde ters orantı demiş. Dikkat edeceğim. Şeker verecekmiş. Böyle fantazik bir öğretmenimiz var karşımızda. Bu sınıfa birden fazla öğrenci aynı anda girmiyor. Hmm, karışıklık yok yani. Sınıfa giren yedinci öğrenci üç yüz altmış şeker aldığına göre şimdi yedinci öğrenci giriş sırasıyla ters orantılı olacak şekilde A tane A çocuğu olsa bu yedinci sıradaymış arkadaşlarım. Ve kaç tane şeker almış? üç yüz altmış tane şeker almış. Devam ediyorum. Ee, sınıfa üçüncü giren çocuk B çocuğu üçüncü sırada girmiş. Kaç şeker alır diye soruyor. Aralarında da ters orantı varsa karşılıklı çarpımları birbirine eşit olacak diyorum. yedi çarpı üç yüz altmış sabit bir sayı olacak. Aynı çarpım üç çarpı x'e eşit. Cırt cırt sadeleştirdim. yüz yirmi, x'imiz de sekiz yüz kırk. Bir çocuğa sekiz yüz kırk tane şeker niye verilir? O da bir muamma.
Buna bakalım. Burada ne demiş? Altın günü için misafirliğe gelecek olan komşularına kek yapmak isteyen Ayşe Hanım, kek yapmak için gerekli un, şeker ve tereyağını gram olarak dokuz, üç ve iki ile doğru orantılı diyor. Doğru orantı diyorsa bölüm durumunda yazıyorum. Hiç fantazi yapmıyorum. Eşittir K diyorum. Olayı bitiriyorum. Aa, bu amcaların hepsinin toplamının, yani un artı şeker artı tereyağı toplamının bin iki yüz altmış olduğunu biliyorum. Artık çok basit. Un, şeker, tereyağını topluyorum. Çünkü orantı sabiti değişmemiş. O zaman aşağıları da topluyorum. dokuz, on iki, on dört oluyor. Eşittir T. Buranın Türkçe meali bin iki yüz altmışmış. Bölü on dört diyorum. Eşit olacakmış kime? T'ye. Hadi bunları cırt cırt yapalım. Bunlar kaça bölünüyorlar? ikiye bölsem yedi. ikiye bölsem altı yüz otuz. Ama bu da buna bölünüyormuş. doksan. Böylece T yerine artık kaç yazabilirim? doksan. Bu bulduğum doksanı getiriyorum. Hop. Ana denklemde yerine yazıyorum. Çat çat doksan yazdım. Amca bana kimi sormuştu? Şekeri. Şeker bölü üç eşittir doksan sa şeker miktarımız da iki yüz yetmiş gram diye bulunur ve biter. Evet. Doğru orantı, ters orantıyı da bitirdik. Bir sonraki dersten itibaren sayı problemlerini anlatacağım. Sizi seviyorum. Çalışmaktan sakın vazgeçmeyin. Güzel çalışın.